Evet arkadaşlar merhabalar. Soru çözümlerimize devam ediyoruz. Sıradaki sorumuz orijinal yayınlarının ayt Matematik Soru Bankası'ndan çok zor olan bir trigonometri sorusu arkadaşlar. Sınava uygunluk bence 10 üzerinden 8. Bu kadar zor sorarlar mı bilemiyorum. Tabi belli de olmaz. 2021'de zor sorular sordular. Zorluk derecesi de 10 üzerinden 10. Ben sadece hani ufkunuz genişlesin, olaylara biraz bakış açınız değişsin diye de şöyle çözmek istedim size. Bakalım. Demiş ki ABC üçgen, KLMN dikdörtgen olmak üzere. AB diktir BC, BH diktir KL'ye, KL eşittir 4 tane ML, BAC alfaymış. Buna göre mavi renkli boyalı bölgenin alanının yeşil renkli boyalı bölgenin alanına oranını alfa türünden aşağıdakilerden hangisine daima eşittir? Şimdi arkadaşlar bize oran sorduğu için diyorum ki ben hemen şunları nasıl yazayım? Diyorum ki burası 1 olsun, şurası da 4 olsun arkadaşlar. Şu ML'ye 1 yazdım. Dikdörtgen olduğu için o zaman burası da 1. Adam bize KL'nin de ne olduğunu söylemiş arkadaşlar. 4 olduğunu söylemiş. Şimdi hemen takılıyorum. 90 alfa ise hemen şuraya Raşit Hoca beta yazar. Alfa artı beta'nın 90 olduğunu gördünüz ya, hemen şuraya alfamı yazarım. 90 burada. Şuraya betamı yazarım. Hemen yanına alfamı yazarım. Şuraya betamı yazarım. Şuraya da alfamı yazarım. Hatta şuraya da betamı yazayım. O da küsmesin. Onu da yazayım. Hepsini yazmış oldum. Şimdi ben alfa cinsinden arıyorsam o zaman alfayı kullanacağım. Benim beta ile işim yok. Beta'yı çünkü ben uydurdum. Şimdi arkadaşlar burası 90 derece ise şurada sağ tarafta hemen hatırlatmalarımı şöyle yapayım mı? Arkadaşlar bu benim çemberim olsun. Birim çemberim. Y eksenim, bu da benim x eksenim olsun. Şöyle şuradan teğet olacak şekilde x eşittir 1 yani tanjant eksenimi çizeyim. Arkadaşlar şöyle çıktığımız zaman şöyle gideyim. Bakın ben buraya alfa dediğim zaman tabi yarıçapınız 1 ise. Hatırla hele kardeş kardeş. Raşit Hoca şöyle bir dik indiği zaman sen şuranın kosinüs alfa, bakın şu indiğimin de şöyle çekeyim. Buranın da sinüs alfa olduğunu, şuranın da arkadaşlar tanjant alfa olduğunu hatırlar mısın? Tabi bu arada buranın hepsi de 1. Bakın alfa olunca hipotenüs 1 olunca karşısı sinüs alfa, komşusu kosinüs alfa. Ve orada bakın o üçgeni bir daha şöyle çizmeye çalışayım. Şunu arkadaşlar şöyle sileyim biraz. Tam orayı gördünüz değil mi? Bir de şunu göstermek istiyorum özellikle. Tabi uzun uzun ispat da yaparsınız ama bakın burası 1 olunca yani burası 90 derece arkadaşlar. Kırmızıyla göstereyim. Bakın şu üçgenden bahsediyorum. Eğer ki alfanın komşusu 1 ise bakın karşısı ne olmuş arkadaşlar? Tanjant olmuş. O zaman burada şu yeşil üçgene bir bakın hele. Bakın alfanın komşusu 1. O zaman şurası arkadaşlar tanjant alfa olur. Ya da siz alın uzun uzun ispat yapın. Buraya M deyin. Tamam mı? Şu üçgende deyin ki Raşit Hoca tanjant alfa eşittir karşı bölü hipo. Karşı bölü komşu. M bölü 1. Bakın M eşittir ne geldi? Tanjant alfa geldi. Ben sadece hani pratikleştirirseniz daha güzel olur demek istiyorum. Tamam. Bir kere yeşilin şu an alanını bulurum. Şimdi geleyim neye? Mavinin alanı. İşte orası sıkıntı arkadaşlar. Bakın şurada tekrar ayrıca çizmeye çalışayım arkadaşlar.
Bakın orayı şöyle, hatta şu yeşile üstünden geçeyim. Bakın şu üçgeni çizdim arkadaşlar. Siz bunun hipotenüsünün 1 olduğunu biliyorsunuz. Ben buraya alfa dediğim zaman siz buraya sinüs alfa, buraya da kosinüs alfa dersiniz. Peki arkadaşlar ben burayı 2 alırsam siz bu sefer buraya 2 sin alfa, buraya da 2 kos alfa yazmaz mısınız? Evet yazarsınız. Ya da mesela ben orayı 2 değil de işte mesela A gibi bir şey alayım ya da M gibi bir şey alayım. M gibi bir şey alırsam siz bu sefer buraya M çarpı sin alfa, buraya da M çarpı kos alfa dersiniz. İstiyorsanız uzun uzun ispatlarınızı da yapın. Bakın istiyorsanız bakın şu üçgende kos alfa m kos alfa bölü b. Bakın m'ler sadeleşir, kos alfa kalır. Şimdi arkadaşlar devam edeyim ben şuradan. Şimdi K, B, L üçgenine bakın. Bakın şu açımız alfa. Eğer hipotenüsümüz 4 ise o zaman ben buraya direkt 4 tane sin alfa, şu BL'ye de direkt komşusuna da 4 tane kosinüs alfa yazar mıyım? Bu dursun. Bakın tekrar şuraya iyi bakın. Bakın açımız alfa olunca tekrar söyleyeyim. Hipotenüs m olunca komşusunu nasıl yazmışım? M çarpı kos alfa yazmışım. Karşısına da m çarpı sin alfa yazmışım. O zaman şu mavi üçgene bir iyi bakın arkadaşlar, mavi üçgene. Bakın hipotenüsünüz 4 tane kos alfa ise o zaman şöyle yeşil, siyahla yazayım. Karşısı yani şurası arkadaşlar 4 tane kos alfa çarpı sin alfa olur. Şuradaki HC de 4 tane kos alfa çarpı kos alfa olur. Bakın tekrar toparlayarak sağ tarafta hatırlatayım. Bakın burası m olunca yani burası 1 olunca burası sin alfa, burası kos alfa. Burası m olursa burası m kos alfa, burası m sin alfa. O zaman burası 4 tane, bakın hipotenüsüm 4 tane kos alfa ise o zaman alfanın karşısı 4 tane kos alfa çarpı sin alfa. Komşusu da 4 tane kos alfa çarpı kos alfa. Tamam, şimdi diyor ki mavinin alanı yeşilin alanına böl. O zaman arkadaşlar mavinin alanı ne yapar? 4 tane sin alfa çarpı kos alfa çarpı, bakın şurayı aldım, çarpı diğerini yazıyorum. 4 tane kos alfa çarpı kos alfa bölü 2. Burayı buldum. Yeşilin alanını da yazıyorum o zaman. Bakın 90 derece burası. Bir dik kenarı 1 çarpı şu AN'yi de ne buldum? Tanjant alfa. Tanjant alfa yerine de arkadaşlar sin alfa bölü kos alfa yazayım. Tabi çarpı 1 bölü 2'mi unutmayayım. Peki ben bunu takla attırıp çarparsam, değil mi? Hani böleceğim ya. Çarpı diyorum. Takla attırıp çarparsam 2 tane kos alfa Bölü ne yapar arkadaşlar? Sin alfa yapar. Sonra şu 2 şu 2 yer. Şuradaki sinüs şuradaki sinüsü yer. Ne kalır arkadaşlar? 4 kere 4 16 kalır. Çarpı kos alfa kos alfa kos alfa. Bir de burada var arkadaşlar. Kos alfa 4 tane kosun çarpımı. Yani kos alfanın 4. kuvveti olur arkadaşlar. Cevabım D şıkkı olur. Evet, umarım faydalı olmuştur. Dediğim gibi şu olayı bilirseniz aslında çok zor değildi. Aklınızda bulunsun. Yani böyle de yazmaktan çekinmeyin. Ha, ben bunu böyle pratik yaptım ama siz uzun uzun buralara işte harf vererek de yapabilirdiniz bunu. Mesela bak bir tanesini göstermeye çalışayım. Şurası mesela K gibi bir şey derdiniz arkadaşlar. Şuraya K gibi bir şey. Şu üçgende, şu taradığım kırmızı mavi üçgende ben kırmızıyla taradım ya. Oradan ne diyecektiniz? Hocam diyecektiniz sinüs alfa eşittir karşısı K bölü hipotenüs ne yapar? 4 tane kos alfa yapar. Bakın 4 kos alfayı bunun yanına atarsanız K eşittir 4 kos alfa çarpı sin alfa. Bakın ben de aynısını yazdım. Ben sadece bir tık pratikleştirdim. Evet arkadaşlar, görüşürüz yine. Kendinize iyi bakın.